Merhaba, ben Işık Dikmen. Engelsiz Filmler Festivali Evde Canlandırma Hazırlık videosuna hoş geldiniz. Her sene işitme engelli çocuklarla Eskişehir ve Ankara'da atölye ortamında bir araya gelip canlandırma filmleri yapıyorduk. Bu sene dijital meydanda bir araya geliyoruz. Bu sayede 7 yaşından büyük, canlandırmaya meraklı ve hayal kurmayı seven bütün çocuklar bu videoyu seyrederek kendi canlandırma filmlerini yapabilecekler. Canlandırma film yaparken evde olsanız bile istediğiniz hayali kurabilirsiniz. Ben bir tohumun toprağa düşüp büyüdüğünü hayal ettim ve bunun canlandırmasını yaptım. Hadi izleyelim. Canlandırma nedir? Kıpırdayan resimlerden oluşan filmlere canlandırma diyoruz. Belki siz animasyon filmi olarak duymuş olabilirsiniz. Engelsiz Filmler Festivali Çocuklar İçin bölümündeki harika canlandırma filmlerini seyrederek ilham alabilirsiniz. 14 Ekim günü bu filmi nasıl yaptığımı anlatan videoyu Engelsiz Festival Instagram hesabından paylaşacağım. Bu filmi beklerken ailelerden bir ricam var. Lütfen çocuklarınızın malzeme listesini tamamlayarak onlara destek olun. Onların ilk yapımcıları olacaksınız. Canlandırma filmimizi yaparken gereken malzemeler: renkli fon kağıtları, oyun hamurları, makas, toprak, kalem, silgi veya size ilham veren başka malzemeler bulundurabilirsiniz. Çekim ve kurgu için akıllı telefonlarınıza ya da tabletlerinize bedava olan Stop Motion uygulamasını yükleyin. Canlandırma seti için gerekenler: ışıklı bir masa, fon kartonu ve masaüstü çekim ortamı için ihtiyacımız olan şey kameramızı, yani telefon ya da tabletimizi sabit tutabileceğimiz bir ortam. Bu bir tripod olabilir ya da yaratıcılığınızı kullanarak evde telefonunuzu sabit tutmanın bir yolunu bulabilirsiniz. Malzemelerinizi hazırlayın ve 14 Ekim günü Engelsiz Festival Instagram hesabındaki ikinci videoyu bekleyin.